Çocuklar merhaba. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Zeynep, parolamız neydi?
Bilgi paylaştıkça çoğalır.
Bir daha söyle kız.
Bilgi paylaştıkça çoğalır.
Bilgi paylaştıkça çoğalır diyoruz. Bugün şans kime güldü? Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Bugün dördüncü sınıflarla ders yapacağız. Dördüncü sınıflarla matematik devir dersi yapacağız. Matematik dersinde hangi konuyu yapacağız? Tartma, yani ağırlıklarını ölçme. Yani kilogramı öğreneceğiz, gramı öğreneceğiz, miligramı öğreneceğiz, tonu öğreneceğiz. Tamam mı Zeynep?
Ton da ne böyle?
Ton da ne böyle? Çok büyük ağırlıkları tonla ölçülür. Örneğin çok büyük bir kamyonun ağırlığı. Kamyonun ağırlığı ne ile ölçülür?
Hmm, tonla.
Tonla. Filin ağırlığı ne ile ölçülür?
Hmm, tonla.
Tonla. Veya balinanın ağırlığı ne ile ölçülür?
Ton.
Tonla. Bunlar tonla ölçülür. Bu en babaları budur. Yani en büyükleri budur. Buna bir numara yazalım. Bundan sonra iki numara kilogram. Aha. Bu iki numarada nedir Zeynep? Kilogram.
Kilogram.
Pazardan biz sebze meyve aldığımız zaman neyle ölçeriz Zeynep?
Kilogram.
Kilogramla ölçeriz. Neyle ölçermişiz?
Kilogram.
Kilogramla ölçeriz. Biraz daha bu iki numara diyelim. İki numaranın bir küçüğü olan üçüncü ağırlığımız ise nedir arkadaşlar? Gram. Ve en küçük ölçme aracımız nedir çocuklar? Dördüncü numara miligram.
Miligram.
Çocuklar, dünyada her şeyin bir ağırlığı vardır. Kapladığı alana hacim diyoruz. Kapladığı alan dışındaki ağırlığına ise ne yapıyoruz? Terazilerle ölçüyoruz. Buna kütle diyoruz aynı zamanda. Hadi bakalım şöyle bir derslerimize başlayalım. Şimdi çocuklar, sıvıları neyle ölçerdik? Litre, mililitre. Öğretmen burada sıvı şeklinde var. Bu soru sıvı şeklinde olduğu için sıvıları litreyle ölçüyoruz. Bunu hiçbirine almadık. Arkadaşlar kamyon ton mu, gram mı, miligram mı, kilogram mı? Kamyon tabii ki ne olur arkadaşlar? Tonla ölçülür. Ee, sivrisinek nedir? Çok küçük bir ağırlığı vardır. Neyle ölçülür? Miligramla.
Gramla.
Bu nedir Zeynep? Silgi. Silgi neyle ölçülür?
Gramla.
Gramla, miligramdan biraz daha büyük. Bu nedir Zeynep? Hap.
Hap.
Hap neyle ölçülür? Miligramla. Bu nedir?
Gramla.
Makas neyle ölçülür?
Makas.
Gram.
Gram.
Fil neyle ölçülür?
Oo.
Ton.
Tonla.
E, domates, patlıcan, sebze, meyve neyle ölçülür? Kilogram.
Gram.
Balina neyle ölçülür?
Ton.
Ton. Ataç küçük bir şey. Miligram.
Miligram.
Bu neyle ölçülür çocuklar? Kilogramla ölçülür.
Kilogram.
Ve kalem neyle ölçülür? Gramla ölçülür.
Gram.
Gram, gramla bildirilir. Arkadaşlar çok küçük olan şeyleri miligramla ölçülür. Büyük olan şeyleri tonla ölçülür. Örneğin arkadaşlar elimde bir baskül var.
Baba bu da ne böyle?
Baskül Zeynep. Örneğin bunun ağırlığını ölçmemiz için ne yapıyoruz? Üzerine çıkıyoruz ve ağırlığını ölçüyoruz. Şöyle bastığımız zaman yedi kilo, sekiz kilo, altı kilogram geliyor. Arkadaşlar o zaman kilogramları bu baskülle ölçebilir miyiz? Ölçebiliriz.
Öyle ölçüm.
Başka ya öğretmenim biraz daha küçük olan şeyleri neyle ölçeriz? Bakın bir tane ne bulduk? Mutfak şeyi bulduk. Mutfak e, terazisi bulduk. Bu daha küçük olan şeyleri. Örneğin anneniz e, pasta kek yaparken neyi kullanır? Bunu kullanır kuzular. Ee, başka neyle ölçülür? Elektronik terazilerle ölçülür. Başka neyle ölçülür? Büyük teraziler, şey büyük kantarlar var. Otobanların yan taraflarında duruyor ya, kamyonlar giriyor, ağırlıklarını ölçüyor. Hadi gelelim bunların sonra önce ikisini göreceğiz, sonra üçünü göreceğiz. İkisi nedir? Kilogram ve gram. Kilogramla gram. Bir kilogram kaç gram Zeynep? iki tane beş yüz gram. O zaman bir kilogram aynı zamanda ne demekmiş? bin gram. Neymiş çocuklar? bin gram. Kilogramı K G ile gösterirsiniz. Gramı G ile gösterirsiniz. Tamam mı kuzular? bir kilogram aynı zamanda kaç tane çeyrek kilogram? iki, dört. dört tane nedir? Çeyrek kilogram. bir kilogram bin gramsa her biri iki yüz elliymiş. iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli, dört tane iki yüz elli. Anlaştık mı kuzular? Evet. Şimdi öğretmenim. Bu arada ilaç getirdim de bu ilacı neyle ölçüyoruz? Söyle Zeynep.
Aa,
Ee, miligramla. Neyleymiş?
ne?
Miligramla. Miligramla ilaçlar. Örneğin gramla ilaç verilse ne olur çocuklar? Allah etmesin, çok kötü olursunuz. Şimdi gelelim birinci etkinliğimizde. Mustafa öğretmenimizden almışız etkinlikleri. Mustafa Kabul öğretmenimizden. bir kilogram neye eşit? Bir tane bir kilograma eşit. bir kilogram iki tane beş yüz grama eşit. bir kilogram dört tane iki yüz elli grama eşit. Hadi biz de bir iki tanesini yapalım. iki kilogram kaç tane bir kilograma eşittir? iki tane. iki kilogram kaç tane beş yüz gramdır? iki tane değil, dört tane beş yüzdür. Neymiş? dört tane beş yüz gram. Yani arkadaşlar iki bin, dört çarpı beş iki bin. iki kilogram kaç tane iki yüz elli gram? iki ile çarpıyorduk yarımda. Çeyrekte dört ile, yani dört kere iki sekiz tane neymiş arkadaşlar? iki yüz elli gram. Devam edelim arkadaşlar. üç kilogramın içinde kaç tane birlik var? üç tane. üç kilogramın içinde kaç tane beş yüz gramlık var? Neyle çarpıyorum? iki tane olduğuna göre, yani iki tane bir kilogram olduğuna göre iki ile çarpıyorum. üç kere iki altı tane neymiş? beş yüz gram.
üç kilogramın içinde kaç tane çeyrek kilogram var? dört çarpı dört tane olduğu için bir, iki, üç, dört tane olduğu için dört kere üç on iki. on iki tane nedir? iki yüz elli gram. Denden işareti koyuyorum. Devam edelim arkadaşlar. dört kilogram için dört kilogram beş yüz gramın içinde kaç tane birlik vardır? dört tane birlik vardır öğretmen. Bir de yarımlık vardır. Ona karışmayalım. Kaç tane yarım kilogram vardır? Yani beş yüz gram. Arkadaşlar dört kere iki sekiz değil mi? dört çarpı iki sekiz. sekiz nedir? sekiz yarımdır. Yarım. Bir tane de bu var. sekiz bir daha ne olur arkadaşlar? dokuz tane yarım olur. Şimdi gelelim buna. dört kilogram çeyrek kilograma, dört kilogram beş yüz gramı çeyreğe dönüştüreceğim. dört ile neyi çarpacağım? bir, iki, üç, dört. dört kere dört on altı. on altı artı beş yüz gramın içinde kaç tane çeyrek var? iki tane. on altı artı iki eşittir on sekiz çeyrek gram. Tamam mı arkadaşlar? on sekiz tane iki yüz elli gram şeklinde yapılır arkadaşlar. Son bir tane daha yapalım zor olanlardan. Bunun içinde kaç tane birlik var arkadaşlar? altı tane birlik var. Bunun içinde kaç tane yarımlık var? Yarım olduğu için ikiye çarpıyordum. altı kere iki on iki tane. on iki tane ne var? beş yüz. on iki tane beş yüz gram var. Bunun içinde kaç tane çeyrek var? Neyle çarpıyorum? bir, iki, üç, dört. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört. Bitti mi öğretmenim? Hayır. Bir tane de burada iki yüz elli var. yirmi dört artı bir yirmi beş tane ne var burada da? iki yüz elli gram. iki yüz elli gram. Kuzular sonuncusunu da bari yapayım. on kilogram kaç tane birlik var? on tane. on kilogram kaç tane beş yüzlük var? on çarpı iki yirmi tane. on kilogramın içinde kaç tane iki yüz elli gram var? on çarpı dört yani kırk tane de burada var. Gel.
Buna dikkat edin.
Evet. Devam edelim bakalım çocuklar. Gelelim asıl konumuza. Bunların en önemlisini biz bugüne kadar neyi öğrendik? Kilogramı öğrendik. K G'yi öğrendik. Ve neyi öğrendik? Gramı öğrendik. Arkadaşlar bunlara dikkat edin. bin bir kilogram, bin kilogram, bir kilogram bir altıyla düşünün. bir kilogram nedir? bin gram. bin gram. Anlaştık mı? O zaman bir ton nedir?
Anlaştık.
bir ton, bir ton yazayım hadi. bir ton nedir? bir ton. Burası ton bölümü. Burayı ton yazayım da ton.
Bir aşağısıyla düşüneceksin. Tondan neye geliriz? Kilograma geliriz. O zaman bir ton nedir? bin. Dikkatinizi çekerse bin kilogram. Hep biner biner artıyor. Yani gelelim kilogramdan, gramdan e, bir sonraki aşağı inelim. Miligrama inelim bakalım. Burası nedir? E, gram. Neymiş? Gram. Gramı ne yapalım? bir gram, bir G kaç miligram? Kaç miligram olur? Yine bin miligram olur. Neymiş arkadaşlar? bin miligram olur. Anlaştık mı arkadaşlar? Yukarıdan aşağı doğru indiğimiz zaman binerle çarpıyoruz. Bunların en büyüğü ton. Tondan direkt grama gelir misin? Hayır. Tondan direkt grama gelemezsin. Tondan önce kilograma geleceksin, sonra grama geleceksin. Öğretmenim miligram kaldı. Evet, en küçüğü de nedir burada? Miligram. Miligram. En küçüğü de miligram. Yani ilaçları falan bunlarla ölçüyoruz arkadaşlar. Ya öğretmenim yukarıdan aşağı doğru gitmiş olsaydık ne olurdu? Yani pardon, özür dilerim. Aşağıdan yukarı doğru gitmiş olsaydık. Yani ne yapıyorum? bin miligram. Miligramdan neye geleceğim? Grama geleceğim. Kaç gram olur çocuklar? bir. Dur kızım. bir gram neymiş? bin miligram bir gram. Gelelim gram. Gramdan kilograma gelecek olursam bin gram kaç kilogram? bir kilogram çocuklar. Şimdi kilogramdan tona gidecek olursam çocuklar bin kilogram nedir çocuklar? bir tondur çocuklar. Yani bin oluyor. Hadi bir iki tane etkinlik yapalım. Bu burada kalsın. Bunu ara ara da bakalım. Tamam mı çocuklar? Gelelim sekiz ton. sekiz ton nedir kuzular? Hatta şöyle yapsam. Evet, sekiz ton. Tondan kilograma gideceğim. sekiz ton nedir? sekiz bin. Yani üç tane sıfır ekleyeceksiniz. on iki ton. on ikiyi yazacaksın. bin ile çarpacaksın. Yani üç tane sıfır ekleyeceksin. yirmi dokuzu yazacaksın. Özür dilerim. yirmi dokuzu yazacaksın. üç tane sıfır ekleyeceksin. Bu şekil yapıyoruz. Öğretmenim kilogramdan grama. Kilogramdan grama gidelim. Yine yukarıdan aşağı doğru. yirmi üç kilogram, yirmi üçü yazacağım. Grama çevirirken üç tane sıfır ekleyeceğim. on kilogram onu yazacağım. üç tane sıfır ekleyeceğim. bir kilogram biri yazacağım. üç tane sıfır ekleyeceğim. Yine aynısı on yedi kilogram. Gelelim gramdan miligrama. Yani buradan buraya geçeceğim. Hiç fark etmez çocuklar. Yine bir e, basamak atlıyoruz. Yani üç tane sıfır. beş gram ne olur? beş bin miligram. iki gram iki bin on gram, on yaz, üç tane sıfır atabilirsiniz çocuklar. Gelelim arkadaşlar, bazılarını boş bırakıyorum. Neden boş bırakıyorum? Zamandan dolayı özür diliyorum. Kilogramdan tona, yani arkadaşlar kilogramdan tona gideceğim. Yani aşağıdan yukarı doğru giderken ne yapıyordum? Sıfırları siliyordum. Kaç tane sıfır siliyordum? üç tane. bir, iki, üç. Ne olur arkadaşlar? seksen beş ton. üç tane silersem on sekiz ton. üç tane silersem on üç ton şeklinde olur. üç tane silersem beş ton. Bir sonraki gramdan kilograma dönüyorum. Bakın çocuklar, yine şeklimi önüme alayım. Gramdan kilograma. Gramdan kilograma gidiyorum. Gramdan kilograma. Ee, ne yapıyorum? Özür dilerim. Gramdan kilograma. Evet. Gramdan kilograma. O zaman ne yapacağım? Yine üç tane sıfır sileceğim. bir, iki, üç. on bin gram ne olur? on kilogram. yedi bin yedi. on üç bin on üç. yetmiş dört bin yetmiş dört kilogram. Geldim miligram, en aşağıdan bir yukarıya iniyorum. En aş çıkıyorum. En aşağıdan bir yukarıya doğru çıkıyorum. Yani üç tane sıfırı yok ediyorum. O zaman ne yapacağım? üç tane sıfırı yok edersem altı, üç tane sıfırı yok edersem dokuz, yirmi dört ve otuz altı gram. Neymiş arkadaşlar? otuz altı gram. Bunların aynı. sekiz bin beş yüz seksen beş bin kilogramla seksen beş ton aynı. Ama biri kilogram cinsinde, biri ton cinsinde kuzular. Gelelim bir sonrakine. Öğretmenim ya karışık verilseydi, ton ve kilogram aynı verilseydi, kilogram isteseydi. üç ton neydi çocuklar? üç bin. üç bin yüz dört daha ne olur? üç bin yüz dört olur. Ne olurmuş? üç bin yüz dört olur. Anlaştık mı? üç bin yüz dört. sekiz ton on beş kilogram. Bu ton arkadaşlar, artı işareti değil. sekiz bin on beş. on beş ton üç yüz kilogram. on beş bin üç yüz. Burada bir yerde yanlış mı yaptım? Birler on beş bin. Yok, doğru yaptım. sekiz bin, evet. on beş bin üç yüz. Gelelim kilogram ve gram verilmiş gram cinsine. üç kilogram neydi? üç bin.
Artı altı üç bin altı, yani üç bin altı gram. Aynısı arkadaşlar bin altmış gram, iki bin sekiz yüz elli gram, beş bin doksan beş gram. Devam edelim. altı gram miligram arkadaşlar. Miligrama istiyor. altı gram neydi? altı gram altı bin miligram artı on beş miligram. O da ne olur? altı bin on beş miligram. üç gram yüz elli gram. üç bin yüz elli miligram. dokuz gram iki miligram. dokuz bin iki gram. bir gram bir miligram. bin bir miligrama dönüşür. Yine aynısı arkadaşlar, kilogram verilmiş, tona ve kilograma dönüştürüyoruz. Burada ise buraya dikkat. bir, iki, üç. üç tane basamak kaydırıyorsunuz. üç tane basamaktan sonraki ton sekiz ton, geriye kalan kilogram olarak kalıyor. iki yüz elli dört. Yine aynısı bir, iki, üç. üç tane basamak kaydırdım. Ne kaldı? on iki ton yedi yüz otuz kilogram. üç tane kaydırdım. altı ton altı yüz altmış altı kilogram. üç tane kaydırdım. on sekiz ton sıfır elli yazmıyorum. Sadece elli yazıyorum. Öğretmenim gram verilmiş, kilogram ve grama. Gramdan kilograma giderken ne yapıyordum? Bine bölüyordum. Yani üç tane sıfır. üç tane basamak kaydırıyordum. Burada ne olur o zaman? bir kilogram ve ne kalır önümde? beş gram. Yine aynen üç tane kaydırırsam bir kilogram yedi yüz dokuz gram. üç tane kaydırırsam beş kilogram üç yüz elli gram. üç tane kaydırırsam yedi kilogram iki yüz doksan gram. Devam edelim kuzular. Miligramdan gram ve miligram cinsine aynı sistem, sadece bir üç tane kaydırıyorsunuz. yedi gram beş yüz dört gram, üç tane kaydırdım beş yüz on iki, üç tane kaydırdım otuz dört gram sekiz yüz miligram, üç tane kaydırdım dokuz gram dokuz yüz yirmi miligram. Kuzular, hızlı hızlı yaptık ama e, sayfaları siz bu etkinlikleri yapın. Sadece olay binle çarpmak, bine bölmek. Yani sistem şu. Bu sayfayı unutmayacaksınız. Tondan başlıyorum. Kilograma iniyorum. Grama iniyorum. Miligrama iniyorum. Yukarıdan aşağı doğru giderken sıfır ekliyorum. sıfır ekle.
Aşağıdan yukarı doğru e, giderken ne yapıyorum? sıfır sil. Kaç tane sıfır? üç tane sıfır ekle. üç tane sıfır sil. Yani çarp, yani böl. Devam edelim bakalım kuzular. Bu önemli. Sesim de gitti çocuklar. Hadi arkadaşlar şunları bir büyükten küçüğe doğru, küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Aramızdaki en büyük neydi arkadaşlar? En büyük neydi? Pardon özür dilerim. En küçük neydi? Miligramdı. Miligramları hemen daire içine al. Miligram, miligram. Evet, iki tane miligram. Hangisi en küçük çocuklar? yirmi beş mi, üç yüz elli mi? yirmi beş. yirmi beş M G. Sonra üç yüz elli M G. Miligramlar bitti. Sıradaki ne var? Bir sonraki gram. Bu gram ve bu gram. Ne var arkadaşlar? iki, sekiz yüz ve dokuz yüz seksen. O zaman sekiz yüz daha küçük. sekiz yüz G, dokuz yüz seksen G. Bunlar da bitti. Sırada kilogramlar var. Burası kilogram, burası kilogram. Bir iki yüz elli var, bir iki var. O zaman ne olur? iki kilogram. Evet. Ve bir sonraki ne olur? iki yüz elli kilogram. K G. iki yüz elli kilogram olur. Ve en sonunda ne var arkadaşlar? Ton. Evet, en sonunda yirmi beş tonun T'si. Anlaştık mı kuzular? Önce gram, sonra milig, önce miligram, sonra gram, sonra kilogram ve en sonunda ton. Aynı kelimeleri söylemekten dilim sürçtü, sürçmeye başladı arkadaşlar. Şimdi geldik büyükten küçüğe doğru sıralamamızı istemiş. En büyük nedir arkadaşlar? Tondur. Bir tane ton var. Başka ton var mı? Yok. O zaman iki ton. iki T. Bazen öyle sayılar verir ki bu tondan da büyük olabilir. Örneğin burada şöyle olmuş olsaydı sekiz bin kilogram olsamış olsaydı ne yapardım ben bunu? En başa alırdım. Çünkü sekiz bin kilogram sekiz ton demek. Sonra tondan sonraki bir sonraki büyüklüğümüz neydi? Kilogram ve kilogram. En büyük on sekiz kilogram mı büyük, yüz yirmi beş mi? Tabii ki yüz yirmi beş öğretmenim, biz bunu biliyoruz. Bir sonraki on sekiz. Kilogramlar da bitti. Sırada neye geldik? Gramlara. Neymiş? yetmiş beş gram var. üç yüz yetmiş sekiz gram var. Hangisi daha büyük çocuklar? Tabii ki üç yüz yetmiş sekiz. üç yüz yetmiş sekiz gram bitti ve ne vardı bir de? yetmiş beş gram. yetmiş beş gramı da buradan kullandık. En sonunda ne kaldı arkadaşlar? M G, miligram sekiz yüz doksan ve yüz yirmi üç. O zaman ne gelir önce? sekiz yüz doksan miligram M G. Sonra da ne gelir? yüz yirmi üç M G. Şunların e, verilenleri yazmadık çocuklar. K G, K G. Burası neydi? Gram, G. Burası neydi? G. Şöyle baktığımız zaman ya iki büyük mü? Hayır, o kısma bakmıyorsunuz. Sadece birimine bakıyorsun. iki ton. Ton bu. Tamam mı kuzular? Gelelim. Biz bu ağırlıkları neyle ölçüyoruz? Son kısım eşit kollu terazilerle ölçüyoruz. Eşit kollu terazilerle. Örneğin ben bu teraziyi eşitlemem için ne yapacağım? Burası beş bin yedi yüz altmış gram, burası üç bin sekiz yüz gram. Ne yapmam lazım kuzular? Buraya ek koymam lazım. Ne kadar ek koymam lazım? Bulalım bakalım. beş bin yedi yüz altmıştan üç bin sekiz yüzü çıkarırsam ne kadara ihtiyacım var bulurum. O da ne olur arkadaşlar? dokuz, bin dokuz yüz altmış grama ihtiyacım var. Yani buraya ben ne yapmam lazım? bin dokuz yüz altmış gram daha eklemem lazım. Gelelim buna. Öğretmenim üç kilogram beş gram. Siz bu üç kilogramın ne olduğunu biliyorsunuz. Nedir bu? üç kilogram üç bin beş yüz daha ne olur? üç bin beş yüz. üç bin beş yüz gram. Burası üç bin beş yüz grammış. üç bin beş yüz yazalım buraya arkadaşlar. Burası bin yedi yüz elli. Buraya ne koymam lazım eşit olması için? O zaman üç bin beş yüzden bin yedi yüz elliyi çıkarırsanız bin yedi yüz elli kalır çocuklar. Yani buraya ne koymam lazım? bin yedi yüz elli ne ama gram. Evet. Gelelim buraya. Öğretmenim burada da bir eşitsizlik var. Hadi bunu da yapalım. Burası nedir? iki kilogram. iki bin dört yüz elli daha. Ne olur burası? iki bin dört yüz elli gram. Öğretmenim burası iki bin dört yüz elli gram. Burası iki bin dokuz yüz gram. Buraya bir şey koymamız lazım. O zaman ne yapacağım? iki bin dokuz yüzden iki bin dört yüz elliyi çıkarırsam sıfır, ondan beş çıktı beş, özür dilerim beş, burada kaldı sekiz, sekizden dört çıktı dört, sıfır. Aa, benim dört yüz elli grama daha ihtiyacım varmış. Neye ihtiyacım varmış? dört yüz elli grama daha ihtiyacım var. Bunu eşitlemek için. Kuzular, <clears throat> dersimiz buraya kadar. Bundan sonraki etkinlikte bunun toplamalarını, çıkarmalarını yapacağız ve bunun problemlerini yapacağız. Daha e, et, e, bunu öğrenmeden lütfen diğer videoyu izlemeyin. Tam öğrenin. Bir kere daha tekrar ediyorum. En büyük ölçü birimimiz ton, sonra kilogram, sonra gram, sonra miligram. Yukarıdan aşağı doğru inerken Yani tondan kilograma ineceğiniz zaman üç sıfır ekleyeceksiniz. Yani bin ile çarpacaksınız. Kilogramdan grama, gramdan miligrama üçer sıfır ekleyerek yapacaksınız. Aşağıdan yukarı doğru giderken ise üçer sıfır sileceksiniz. Veya aşağıdan yukarı doğru giderken üç tane basamak kaydıracaksınız. Dördüncüsü aradığınız basamak olacak. Dilimin döndüğü kadar anlatmak istedim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık diyorum. Dillerinize sağlık demiyorum. Benim dilime sağlık, sizin de kulaklarınıza sağlık. Evdeki mektep buraya kadar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.